It's running.
Şöyle bir dışarı çıkayım. Hop, SS aldım yaşlı bunak. Rıza babayı arayın, ihbar aldık. İşte orada kaçıyor. Gördüm sağ tarafta. Açayım. Gel buraya buruşuk pusi.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsen.
Yazıklar olsun. Tipsiz. Gerisi zannedin kendini. Tipsiz.
Yürü git lan, bizi seven çok.
Abi sıkı tutun bak ha. Kardeşim ben senin zamanında tsunami'de balığa çıkardım. Tsunami'de. Faruk abi. Faruk abi. Faruk abi dalgalar götürdü arkadaşlar. Hayırlı olsun. Faruk abi. Yok gitti.
Kardeşim yılan yap kendini.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle evet.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça aç.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ve sen benim best friendimsin.
Are you kidding me? Ha?
Zayıflayacaksın.
Zayıflayacağım.
Yemin et.
Beraber vallahi. Namus şeref sözü.
Namus seni.
Tamam.
45 gün sana veriyorum. 45 gün sonra burada aynen göreceğiz seni.
Vicdana gel. Bir, bir buçuk ay olsun şöyle biraz daha.
Ya 1,5 ayda aynı, 45 günde aynı.
Vallahi ister kusura bakın, ister ağlayın. Bu saatten sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Alo, ETS mi? Panama'ya uçak bileti ayırtacaktım ben. Panama. Panama, Panama. Panama. Pandanın panı ananı.
Japonya'da hırsız yakalayan bir robot icat etmişler. Amerika'da 5 dakikada 180 hırsız yakalamış. İtalya'da 5 dakikada 80 hırsız yakalamış. Fransa'da 5 dakikada tam 30 hırsız yakalamış. Türkiye'de ise 5 dakikada robotu çalmışlar.
Sıcaklar yüzünden herkes asabileşti. En ufak lafı yanlış anlayıp parlıyorlar hemen. Biraz önce otobüste adamın birine küfrettim diye beni dövecekti neredeyse.
Yarı.
Harun abi, ölçtüm seni çok bonkörsün. Ver bir 50.
Two to the one, to the one, to the three.
Nuts and bolts. Don't mess with me. What was that? My aim is true. Give me a beat. Don't mess with my crew.
Ready for battle.
This cannot be. Not the face.
Ready for composting.
You gotta be kidding. The show must go on.
Winning. Number one. Konnichiwa. Yo ho ho. Mind your own beeswax.
See ya. So.
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Bu yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
Herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diridip dap dap, diridip dap dap. Oh, dünya varmış.
Buradan sağa dönünüz. Pardon, sola dönünüz.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bir kız git başımdan kimseyle konuşmak istemiyorum derse asla gitme. Çünkü o kızın gerçekten bir dertleşmeye ihtiyacı vardır. Otur ve yanına adam gibi konuş.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga...
Serseriliğin cezası budur işte. Kal orada bir hafta da aklın başına gelsin.
Benim için sorun yok komutanım. Ama düşünün, ya ben içeride özgürsem de siz dışarıda kilitliyseniz?
Tamam, benden iyisini bulursun ama benden çok seveni nah bulursun.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapandı.
Don't you open up that window, open up that, open, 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 oh, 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 oh.
Okay, Lamborghini Mercy, yo chick, she so thirsty.
Harmanı, hava nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz.
Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim, hatta delirdim, tımarhaneye yattım.
Que j'ai compté mes doigts.
Benden ayrıldıktan sonra yaptığın o saçma sapan hareketleri anlayabiliyorum. Eyvallah. Ama şunu sakın unutma. Kimine göre gülüşüm, kimine göre gidişim. Acabası sana